Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kalem şeklinde çakının tanıtımını yapacağız. Şöyle kutusunu göstereyim. Sıradan bir kutusu var. Ürünümüzü çıkaralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde kapalı hali. Gri renk. Şuraları sivri. Burada anahtarlık takma yeri var. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Öncelikle size bir kapalı halinin boyunu bir ölçelim. Kapalı hali yani 11 santimetre, burasını da sayarsak 13 santimetre kapalı halinin boyu. Bu şekilde çevirerek açılıyor arkadaşlar. Dışarıdan kesinlikle bıçak olduğu kesinlikle anlaşılmaz. Şöyle bakın, kapalı hali buradan çevirerek açıyorsunuz ve gördüğünüz gibi bu şekilde gizli bir çakı. Bu şekilde tekrardan geri kapatabiliyorsunuz kullanma amaçlı. Böyle oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu halinin boyunu ölçelim. 17 santimetre anahtarlık kısmıyla 19 santimetre boyu var arkadaşlar. Tekrar bu şekilde açıyorsunuz ve bu şekilde tekrardan kapatabiliyorsunuz. Güzel gizli bir çakı arkadaşlar. Anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Çok güzel, ideal, kullanışlı bir çakı. Almak isteyenler bize Instagram sayfamızdan ulaşabilirler. Videonun altına Instagram sayfamızın linkini bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.